Merhabalar, adım İlker İyicik. Rakun Mobilite ve Teknoloji A Ş'de ürün ve iş geliştirmeden sorumluyum. Bugün sizlere Ford Otosan İnönü Fabrikası'nda üretilen Rakun Pro ikiyi tanıtmaya çalışacağım. Rakun Teknoloji ve Mobilite A Ş iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında bir Ford iştiraki olarak kuruldu. Amacı temiz, çevreci ve akıllı mobilite çözümleri üretmek. İlk ürünlerimizden bir tanesi de şu anda karşınızda gördüğünüz Pro iki modelimiz. E, detaylı bilgileri birazdan anlatmaya çalışacağım sizinle. Rakun Pro iki modelimizin tasarımı, tüm teknolojisi ve üretimi yüzde yüz Ford mühendisleri tarafından geliştirildi ve Ford Otosan İnönü fabrikasında üretilmektedir. Rakun Pro iki hakkında detaylı bilgi vermeden önce size biraz motosiklet pazarı hakkında bilgi vermek istiyorum. Türkiye'de motosiklet pazarı son birkaç yıldır ciddi büyüme göstermekte. iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında iki yüz elli sekiz bin adetle sonuçlanan motosiklet pazarı bu sene sonunda üç yüz elli bin adetle sonuçlanması bekleniyor. Bu da çok ciddi bir büyüme demektir. Ee, büyümenin en büyük etkeni ise özellikle küçük C C'li, yani sıfır elli C C ve yüz yüz yirmi beş C C araçlardaki, ki bu ikisinin toplam payı yaklaşık yüzde yetmiş artan talepten kaynaklanmakta. Bunun yanında elektrikli araçlarda da çok ciddi bir büyüme var. İlk sekiz ayda geçen sene on iki bin adet motosiklet satılmışken bu sene yaklaşık otuz beş bin elektrikli motosiklet satıldı ve yıl sonuna kadar kırk bin üzerinde bir satış bekleniyor. Bu da bizim için önümüzdeki yıllar için çok büyük bir potansiyel. Biz de dersimizi iyi çalışıp bu büyüyen pazarda yerimizi almak istiyoruz. Pazardaki büyümeyi gören Ford yetkilileri bir inovasyon projesi olarak Rakun'u ortaya atıyorlar. Önce hazırlık çalışmalarının ardından ilk prototip üretiliyor ve daha sonra seri üretime kadar devam ediyor. Büyüyen pazarda özellikle hizmet sektöründeki talepleri karşılamak üzere dizayn edilen Rakun, istenildiği takdirde bireysel amaçlar ve günlük ulaşım için de kullanılabilmektedir. iki bin yirmi iki yılında üretime başlanan ve şu an halen pazarda satışı ve kiralaması süren Pro iki modelimiz tabii ki sadece tek ürünümüz olmayacak. Önümüzdeki yıllarda size aynı platformda farklı ürünler veya farklı platformda farklı ürünler çıkartmak için, göstermek için çalışmaktayız. Rakun Pro iki modeli hizmet ve dağıtım sektörüne ihtiyaçlara karşılık vermek üzere geliştirildi. Çok fonksiyonlu beş buçuk inç T F T ekranı, yüz on iki kilometreye varan menzili, sağlam ve dayanıklı şasisi, yüz elli beş kiloya varan taşıma kapasitesi ve yokuş tırmanma kabiliyetiyle pazarda öne çıkıyor.
Gerek ticari kullanımlar, gerek bireysel kullanımlar için Rakun'un tercih edilmesindeki en büyük sebep ise elektrikteki avantaj. Rakun segmentindeki benzinli bir araca göre çok çok daha az enerji harcıyor. Bu da benzinli bir araca göre yaklaşık beşte bir oranında. Yani kabaca aynı segmentteki benzinli bir araç üç litre yakıt tüketirken, ki kabaca bu da yetmiş beş liraya denk geliyor. Rakun bu aynı e, menzili on beş ya da kabaca yirmi T L yapabiliyor. Önemli unsurlardan biri de yatırım maliyeti. Benzinli araçlar kısmen Rakun'a göre daha ucuz olsa da hesaplarımıza göre bir buçuk sene içerisinde kendini amorti edip başa baş noktasına geliyor. Rakun Pro iki L bir sınıfında bir elektrikli scooter, yani B sınıfı otomobil ehliyetiyle kullanılabiliyor. Ama eğer sürücüler on altı yaşındaysa A bir sınıfı ehliyet de gerekli. Tabii ki B sınıfı ehliyet kullanımının avantajları fazla. Fakat artan talep ve büyüyen pazarı da düşünerek biz çok yakın zamanda sizlere L üç sınıfında, yani yaklaşık yetmiş kilometre hız yapabilen daha hızlı bir motosiklette hazırlamaya başladık. Motosiklet kullanmak, Rakun'u kullanmak çok keyifli ama olmaz, olmazsa olmaz konular var. En önemlisi ise gerek kendi kullanımlarınız için gerekse test sürüşleriniz için mutlaka kask kullanılması. Bunu özellikle ve önemli rica ediyoruz. Bunun yanında tabii ki korumalı bir motosiklet ceketi, motosiklet eldiveni, hatta korumalı bir motosiklet pantolonu ve çizmesi de mutlaka olmalı. Şimdi de size bu keyifli aracın nasıl çalıştırılacağını ve teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Aracımızı hareket ettirmek için ilk öncelikle kontak anahtarını açıp ana güç butonunu aktif hale getiriyoruz. Normal şartlarda bu yaklaşık on beş saniyelik bir süreç. Ee, bu yüzden biraz beklememiz gerekiyor ilk açılış için ama şu anda biz daha önceden çalıştırdığımız için araç aktif hale geldi. Aracı yürütmek için ekranda uyarısı verilen sol fren, yani arka fren ve OK tuşlarınıza basmamız gerekiyor. Araç çalışır hale geldikten sonra ekranda D, yani Drive modunu görebilirsiniz. Bu durumda gaz verdiğinizde araç hareket edecektir. Eğer geri vitesi kullanmak istiyorsanız burada gördüğünüz R tuşuna basılı tutup tekrar gaz verdiğinizde araç geri doğru hareket edecektir. Eğer park haline veya boşa almak isterseniz ana güç tuşunu, kırmızı tuşu off konumuna getirdiğinizde araç park veya boş halinde e, olacaktır. Ana ekranda gözüken en önemli unsurlar, veriler, aracın menzili ve pilin kalan miktarı. Bunlar bizim ana verilerimiz. Bunun dışında sağ tarafta göreceğiniz dört tane sürüş modumuz var. Bunlardan turbo olan, en ivmelenmesi yüksek olan modumuz. Daha sonra günlük kullanımda kullanabileceğimiz daha düşük modlu seyir modu ve ekonomik mod, eko modu. Yürüyüş modunda ise park halinde veya çok yavaş sürüşlerde kullanılabilir. Aynı zamanda ekrandaki farklı özellikleri de size göstermek istiyorum. Araç bilgileri ekranında aracın o anki yolculuğu ve toplam kilometresini görebilirsiniz. Eko bilgisi çok özel bir fonksiyon. Burada tasarruf edilen benzin miktarı ve önüne geçilen karbon monoksit emisyonunu görebilirsiniz. Ayarlar kısmında ise birimleri, saat ve tarihi, dili, ekran ayarlarını ve ekran ayarı sıfırlama fonksiyonları mevcut. Hakkında ise e, bu gelişmiş Linux bilgisayar içinde barındıran ekranın versiyonlarını ve özelliklerini görebilirsiniz. Rakun'un özelliklerini anlatmaya devam etmek gerekirse burada gördüğünüz butondan sağ ve sol, sol sinyalleri kullanabiliyorsunuz. Orta tuşa bastığınızda ise sinyal kapanıyor. Kornamız burada. Uzun ve kısa farlarımızı buradan açıp kapatıyoruz. Regülasyon gereği zaten araç çalıştığında kısa farlar otomatik olarak yanmakta. Selektör tuşumuz ise yine baş parmakta. Aracın en önemli özelliklerinden bir tanesi araç üzerinde kombine fren sistemi bulunmaktadır. Her iki freni uyguladığınızda da veya teker teker kullandığınızda da ön ve arka frenler bir miktar uygulanmaktadır. Bizim kesinlikle sizlere tavsiyemiz fren yapmanız gerektiğinde yumuşak olarak her iki freni de uygulayın lütfen. Bunun dışında aracımızda ön far, ön sinyaller, arka sinyaller ve stop L E D. Aracımızda ön dört, on dört inç e, ön tekerlek ve on üç inç arka tekerlek mevcut. Bu boyutta bir scooter için konforlu ve güvenli bir sürüş için ideal boyutlar. Şimdi gelelim Rakun'un kalbini incelemeye. Kontak anahtarımızı alıp sele altından ki bölmeden selemizi kaldırıyoruz. Burada aracın kalbi diyebileceğimiz en önemli parçalar mevcut. Sırayla anlatmak gerekirse tamamen Ford Otosan İnönü fabrikasında yüzde yüz yerli olarak üretilen akümüzü görüyorsunuz. beş kilowatt saat kapasiteye sahip bu akü yaklaşık dört buçuk saatte tamamen doluyor ve bu akü bu araca yüz on iki kilometre menzil sağlıyor. Bunun dışında en önemli unsurlardan bir tanesi burada gördüğünüz elektrik motorumuz. Bu elektrik motorumuz dört kilowattlık güce sahip. Bu da yaklaşık beş buçuk beygire denk geliyor.
Bizim ekran ve invertör beraber çalışıyor ve aracın tüm kontrolleri bu iki parçayla sağlanıyor. Onun dışında en önemli parçalardan bir tanesi de burada gördüğümüz onboard şarj ünitesi. Burada görmüş olduğunuz şarj kablosuyla herhangi bir elektrik prizinden aracı şarj etmeniz mümkündür. Rakun Pro iki modelimizin üç tane versiyonu var. İlki burada görmüş olduğunuz koltuklu versiyon. Bu versiyon daha çok bireysel kullanım için satılabilir, kullanılabilir, tavsiye edilebilir. Bunun dışında arka bölmenin tamamen boş olduğu, arka sele olmayan koltuksuz versiyonumuz da mevcut. Dilenirse bu bölmeye taşıma kutusu da ilave edilip bu şekilde satışa sunmamız mümkündür. Özellikle ticari kullanıcılar için dağıtım hizmetine yönelik üretilmiş Rakun, yüz elli beş kiloluk taşıma kapasitesi ve otuz dereceye varan tırmanma kabiliyetiyle gerçekten sınıfında öne çıkıyor. Rakun hakkında sizlere kısa bilgiler vermeye çalıştım. Şimdi biraz da Rakun'un keyfini çıkartacağım. Görüşmek üzere.